Pratik başarısı için bir iyi niyet ve kararlılık adımı olarak ve bundan sonra özgürlük, demokrasi ve sosyalizm mücadelemizi demokratik siyaset ve hukuk yöntemiyle yürütmek amacıyla ve demokratik entegrasyon yasalarının çıkarılması temelinde sizlerin huzurunda silahlarımızı özgür irademizle imha ediyoruz. Attığımız bu adımın başta kadınlar ve gençler olmak üzere tüm
Aslında çok karmaşık duygular yaşadım. Tören esnasında bir şehit annesi bana şey dedi: keşke çocuğum bu günleri görse de başını tekrar koysa. O karmaşık duygularla o annelerle birlikte izlemek, hele hele sürekli arkadaşların kimlik bilgilerini hep şehadetinden sonra öğreniyorduk. Bugün sağken sicillerinin verilmesi farklı bir duygu verdi. Açıkçası o anda biz sadece verdiğimiz bedeller, değerleri bir an olsun kafamızdan geçirdik. Bu uğurda canını veren arkadaşları kafamızdan geçirdik. Bu uğurda çocuklarını kaybeden aileleri kafamızdan geçirdik. Tabii ki bir yakınının o törende bulunması ve onun sağken sicilinin verilmesi farklı bir duygu, ama verdiğimiz bedellerin yanında kendi sevincimizi de yaşayamaz durumdayız. Kürtler topyekün Abdullah Öcalan'ın arkasında duruyor. Ama hükümet ya da bugünkü devlet 100 yılın inkar ve imha siyasetini Türk halkına anlatamadığı için bir ikinci, üçüncü adımı gene Abdullah Öcalan'dan istediler. İyi niyet göstergesi olarak bir grup PKK'li silahlarını yaktı. Sürecin belli bir düzeye veya anlaşmaya bağlı kalındığını gösteriyor. Bu konuda iyi niyet adımları hep PKK'den geldi şimdiye kadar. Şu günlerde mecliste kurulacak komisyonun bir an önce yapılan iyi adım niyetlerinin önünü açması için yasal düzenlemeler yapması gerekiyor. Bu devletin atacağı ilk adım olabilir ve halk arasında bir inanç, bir beklenti, bir Devletin güvensizliğini ortadan kaldıracak bir adım olabilir. Çünkü halk arasında gezdiğimiz zaman halkın ilk tepkisi de şeydir. Hep biz mi adım atacağız? Hep PKK mi adım atacak? Hep Abdullah Öcalan mı adım atacak? Acaba bu sefer de süreç iktidar oyunlarına heba mı edilecek kaygısı var. Tabii biz Abdullah Öcalan'ın pratik ve teorik bilgi, birikim donanımına güveniyoruz. Halk da, bütün halkımız bunun arkasındadır. Partisi de PKK'de buna sonsuz bir bağlılık duyuyor. Kürt tarafında bir sorun yok. Ama Türk tarafının atamadığı adımlardan dolayı bir kırgınlık var. Bu atılacak adım ve somut en azından hasta tutsakların bırakılması, siyasi rehinelerin bırakılması ya da umut hakkı için mecliste atılacak bir adım daha büyük beklentilere sebep olabilir.
Dît baş bû têdanan maşallah maşallah keyfa me hat. Keyfa me gele hat, em gele pê serfirazin, em gele pê başin. İnşallah inşallah Rabbil Alemin de hema her devam ke de kayda hemî Müslümanan de bît. Heme Müslüman her işte dev dayikê xwe. Baş bû, Serok Apo jî baş bû. Xeber da, fotoğrafa Apo pişt wan bû. Eyvallah. Rabbil Alemin de inşallah inşallah Apo de xeber da hema hemî de her de devam ket, her de devam ket. İnşallah de herkes çîte dev dayika xwe. Barış de çevîdi, barış çevîdi. İnşallah barış de çevîdi. Bariya me pê heye. Bariya me pê heye, em duayet xweş Xuda dikin. Dilê me jî dixwazî barış çevîd, keyfa me xweş bît, keyfa jî de xweş bît. Serok Apo jî de Xuda hez kir ew jî de yê de ca ca keyfa me de xweş bît. İnşallah inşallah herkes çe dev dayika xwe. Herkes çe dev dayika xwe, ew bê dev dayika xwe.